Kalemci, kalemci, kalemlerim var. Gel vatandaş, gel. Gazoz satıyorum. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tüm kalemlerimizi tanıtıyoruz.
Ama ben o kadar kalem, belki yüz bir tane kalemim olabilir. Bu arada arkadaşlar siz önleri görmüyorsunuz. Önlerde de şöyle şeyler var. Çok tatlı. Şöyle.
Görüyorlar geri. Bugün hatırlarsanız tanıtım kalemlerimizi tanıtmıştık ama hepsini değil.
Ama sen
Eh, şimdi hepsini tanıtıyoruz. Çünkü tanıtımı çok seviyorsunuz. altı like attınız. Özel açılış.
ne yapıyorsun? Niye böyle geliyorsun?
<laughs> altı like atmışsınız. Biz de hemen yaptık. Aslında çok...
Arkadaşlar burada ilk önce bundan başlayalım.
Dur dur dur. İlk önce şu öndeki gazozlardan görünen.
Tamam peki.
Şimdi bunları biliyorsunuz. Önceki kalem tanıtımında.
Evet, burada böyle gazozumuz bir. Pembe bu. Bu benim gazozum. Önünde de gazoz şeyi var.
Evet, çok güzel. Benim en sevdiğim kalem bu. Seninkinden.
Çok güzel ama gerçekten kalem bu arada. Şunu hemen göstereyim. Alttan açılıyor.
Evet, böyle. Bunu biliyorsunuz zaten.
Ama ama biraz zor yazılıyor yani.
Evet, biraz zor yazılıyor. O yüzden bunları tanıtmayacağız. Bunları biliyorsunuz.
Evet, izleyen Bora niye bozdun sablileri?
Şimdi gelelim bir sürü kurşun kalem.
Ya niye bozdun? Ben oradan gösterirdim. Burada böyle sabli bir. Sabli iki sarı var. Bunu da buraya koyalım.
Şöyle biraz şöyle.
Ondan sonra sabli, ama o arkadaşlar görmüyor kalemleri.
Heh.
Böyle var. Ondan sonra bu da şeydi galiba, bir dakika. Düzeni bozuyor. Düzen nerede?
Aa!
Aa.
Aa bu. Şimdi bu böyle var.
Hayır, mor sabli.
Sabli mi?
Sabli. Ben öyle anlıyorum. Burada da böyle bunu göstermek istiyorum bayağı. Burada böyle bir sürü rengi var. Bu bitiyor mesela yeşile geçiyor. Bu bitiyor pembeye geçiyor. Bu bitiyor mora geçiyor.
Tamam hadi. Bunları koyalım.
Bunu da koyuyoruz. Bunu da.
Hayır, kamera aşağıya gidip, gidip duruyor.
Tamam. Burada da böyle.
Tamam. Şimdi artık sırada yavaş yavaş başlayalım yeni.
Dur. Bunda böyle, bu da pembe. Bunu da hemen koyuyoruz ve diğerlerine bu arada sen verme. Sen doğru düzgün.
Şimdi bu.
Bu da pembe kalem böyle fosforlu ok.
Bu bunda çok bir şey yok.
Evet, bunu böyle zaten yapıyorsun. Sağlıyorsun. Şimdi anahtarlık çok güzel değil.
Anahtarlık.
İçinde böyle çok güzel bir peri var. Bu arada sallayacağım şimdi.
Sese bak. Dur, A S M R yapacağım. Ver.
Ya ben niye?
Hayır, A S M R öyle değil.
Heh.
Böyle A S M R.
Tamam neyse, bunu da koyalım yerine. Şimdi gelelim en çok sevdiklerimize.
Hayır bana. Alma sen. Bunu böyle çok güzel. Bunu bir deneyeceğim elimde.
Hayır hayır.
Elimde deneyeyim.
Biliyorsun.
Şöyle.
Sim sıkıyor. Sim sıkıyor işte. Bak sim sıktı.
Ama çok ağır. Biz.
Neyse neyse. Daha, daha çok kalemimiz var.
Dur bir dakika. O.
Daha çok kalemimiz var.
Arkadaşlar böyle işte kar.
Videoya sığmayabilir.
Evet sığmıyor mu ama sığmazsa da like atıp geçerseniz. <laughs>
Evet, part iki gelir.
Bu arada like atmayı unutmayın lütfen bakın. O kadar emek harcadım.
Hadi bakalım sıradaki Squishy.
Sıradaki. Hayır. Yine o ses çok güzeldi.
Of sese.
Sesi.
Ha çok güzel.
Sesi.
<laughs> Tamam yeter.
Tamam yeter.
Şimdi squishy.
İlk önce bunu, arkadaşlar çok güzel değil mi?
Dondurma squishy kalem.
Squishy kalem bu bu arada tükenmez değil. Kurşun. Böyle çok güzel bir...
Evet. Şimdi bu gıcık.
Hayır Bora ya.
Bu gıcık.
Sen de böyle yapar.
Bu gıcık. Bak bu.
Niye öyle yapıyorsun ama?
Bak bu hep düşüyor. Bu kalemi tutmuyor. Bunu bize hediye verdiler. Bakkaldan da çok kötü bu.
Hayır ben seviyorum. Bunu böyle sıkıştıracaksın. Yapacaksın. Bu kadar.
Tamam. Şimdi çok tatlı bir şey.
Ya ama sen alma ya. Sen alma.
Tamam. Şimdi çok tatlı bir şeyle karşınızdayız.
Allah Allah. Bunu ben çok severek aldım. Avokado tükenmez kalem.
Minnacık.
Çok güzel. Bu arada burada altı rengi var galiba. Evet altı renk.
Evet hadi bakalım.
Böyle çok güzel.
Sıradaki sıradaki kalemlere geçelim.
Avokado kalem.
Bundan sonra söylemeyeceğim adlarını.
Mantar.
Sürpriz olsun.
Burada böyle mantar kalem.
Mantar kalemler.
Bu mavi var. Ondan sonra ben renklerimi söyleyeyim. Düzeni bozmak istemiyorum. O kadar emek harcadım ki. Ee, mavi renk var. Mor renk var. Yeş, e, ay, yeşil renk var. Sarı renk var. Pembe renk var. Ve turuncu renk var.
Tamam.
Bunu gösterebilirim.
Mor kalem.
Çok güzel. Lila boyuyor. Çok güzel değil mi? Yani çok güzel. Ben bunu sallayıp ama yapıyorum. Hemen koyuyoruz. Hemen bu silgiye geçelim. Gerçekten bu çok güzel arkadaşlar. Bu arada bunu bu çıkarıyorsunuz. Burada başka bir renk oluyor.
Aa ne oluyor? Ben bilmiyorum.
Bak.
Aa mor geliyor.
Evet.
Çok güzel.
Ama çok anlamsız oluyor.
Garip garip. Yani kullanım. Aa bu ne? Bu da mı çıkıyor? Bir dakika, bu silgi.
Evet silgi.
Şimdi kapatalım, diğer kalemlerimize geçelim. Bitmedi daha.
Ama yalnız bu nasıl çıkıyor?
Neyse boş ver, zaman gidiyor.
Tamam mı?
Tamam Maysa, hadi artık.
Bu nasıl oldu ya?
Oldu oldu.
Hı.
Heh, şimdi kapat.
Burası bitti değil mi?
Evet, evet bitti.
Bitti.
Şimdi döndürelim şunu size.
Hayır, döndürmeyin lütfen bak.
Ha, dur döndürme ya da. Sürpriz olsun çıkanlar.
Hayır, döndürelim. Allah Allah.
Ya çıkanlar sürpriz olsun. Çıkanlar sürpriz olsun.
İyi peki döndürmeyelim. Allah Allah.
<laughs> Çıkanlar sürpriz olsun.
Arkadaşları yazık değil mi?
Sonra zaten hepsini göstereceğiz.
Güzel bir şekilde açıyorum. İlk önce şuradan başlıyorum. Burada kullandığım sticker var.
Evet, azıcık buzcuk kalmış.
Evet. Burada da daha yeni aldığım sticker böyle kaldı. Ya oynama.
Domuz.
Domuz ne alaka?
Domuz yüzük.
Bakın.
Bunu e, video boyu takacağım.
Ya bu da saçma. Bu.
Ah, ah dur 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 bitmemiş. Saçma. Bugün çok saçma gezeceğim videoda ve bunları size göstereceğim.
Arkadaşlar burada bir çikolata var. Ama şey, çikolata defteri.
Defter.
Bakın defter böyle. Defter. Ben bunu arada yazıyorum. Bir şey. Burada gördüğünüz gibi böyle bu şey haşırtı çok güzel.
Şimdi şu, ne var içinde göster arkadaşlar.
Burada böyle kullanırım diye boncuk koydum içine babaanneden.
Tamam, kalma. Eğer babaanne bu videoyu izliyorsa oradan buraya selamlar.
Kalp. <laughs> Bir de burada bir elma.
Buraya kadar geldiysen lütfen aç.
Bu da elma <laughs> dedim ben.
Elsa. Elsa.
Elsa'mız var.
Ve daha bitmedi. Daha bir sürü var.
Daha bir toka var.
Tamam tamam. Burayı geçelim. Bunlar önemli değil.
Burada, burada da böyle tokalarım var güzel.
Bunlar önemli değil. Geç.
Evet, burası önemli.
Asıl şeyler orada.
Burada ama göstermeyelim.
Of, bir sürü bitmiyor.
Hepsini nasıl göstereceğiz? İkişer ikişer gidelim. Hemen gösteriyoruz. İlk bu ikisi bir dakika.
Gold kalem.
Gold ve gümüş böyle.
İlginç bir kalem.
Bunlar bu arada hepsi simli.
Faber-Castell.
Faber-Castell'den alındı.
Daha, daha yeni başlıyoruz bu arada.
Burada da bunlar var. Böyle.
İkili ikili açacağız.
Üçlü üçlü gösteriyorum. Şöyle çok güzel. Arkadaşlar gerçekten
Şimdi çok sevdiğim bir kalemi göstereceğim. I just got the Grimace Shake. Ooh, that sounds delicious. Hadi Grimace Shake içelim.
Grimace. Ya ne yapıyorsun arkadaş? Gözüne kok. Arkadaşlar bu Grimace Shake kalemi. Değil mi? Bir tek değişik bir şey yok. Buraya kalksan artık.
Ah!
Oh, cimcik.
Ah, Grimace Shake bana bir şey yaptı.
Ay burada çok güzel değil mi bu?
O benim de. O benim de.
Al. Burada da böyle bir kurşun. Ay tükenmez pardon.
Ayıcık. Yine Grimace Shake içelim.
Ay ya Bora istemiyorum. Ya Bora bak.
<laughs>
Burada da yine bir pembe kalemimiz. Bunu yerden göstermeye gerek yok.
Ay bu nasıl tatlı?
Bunu ya yapma lütfen bak. Ayıp oluyor. Ay ben de ayağımı niye gösteriyorsam.
Evet, ben göstermiyorum. Da onu da ver.
Ya içme şunu.
Bu Grimace Shake değil. Bu milkshake. Aha, çok tatlı.
Bu da pompon kalem. Tükenmez değil. Ama gözünüze sokabilirsiniz.
Pompon kalem.
Burada da iki renk.
Arkadaşlar ben artık böyle takılıyorum açılışlarda ya da tanıtımlarda. Artık bu yüzükleri takıyorum.
Ama kaç saat oldu ama hepsini gösteremeyiz ki.
on dakika oldu daha.
En iyisi şöyle
Yapmak da çok güzel göremeyebilir.
yapalım.
Aa bak bak şu ayakkabı kalemi gösterelim.
Ayakkabı. Al.
İnşallah abone olan ve like kızların böyle bir ayakkabısı olur. Çok güzel. Aya gözünüze sokacağım.
Erkek erkeklerin erkekler izliyor mu bu arada?
Erkekler umarım izlemiyordur. Zaten yok, izlesin, onlar da izle. Onlar da izlesin.
Burada he, çoğu benim kalemim.
Evet, hiçbirisi benim değil. <laughs>
Evet. Burada kötü bir plastik kalem.
Bunu çıkart ya.
Evet ya, bu ne böyle?
Git attım. <laughs>
Ya birisinin gözüne girseydi. Burada güzelim kalem, kalem <laughs> diyorum, makas.
Bu, bu daha iyi ondan.
Dondurma. Burada da ısırık şeyi var.
Yedim.
Ama gerçekten ısırmadım bu arada. Şey bu.
İskire.
Şu an çıkıyor ya. Neyse.
Woohoo!
Şimdi hepsini gösterme zamanı. Böyle arkadaşlar.
Of.
Şöyle.
Çok dağınık. Şu Fluffy'yi göstermeden geçemeyeceğim. Bu da tükenmez.
Fluffy ne?
Fluffy koydum.
Ve
Ve bu da Grimace Shake.
ya mor bile değil.
Değil.
O benim, aa, bunu kim vermişti bana?
Bu ne ya? Çok kötü.
Çok kötü bir kalem.
Anahtarı yok. Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Ucu bittik.
Kırdın. Hadi git.
Gördüm. Az kalsın düşüyordu. Bu arada bunu gerçekten göstermeden geçemeyeceğim. Ruj.
Ruj. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim.
Ruj değil. Silgi, ruj silgi. Evet.
Çünkü çok gösterdik değil mi Maysa?
Evet, bayağı.
Tüm kalemlerimizi gösterdik. Bunu da göstermeden geçemeyeceğiz.
Bunun videosunu çekmedik bu arada. Aldık ama çekmedik. Hemen dudağıma süreyim. Geleyim. Şöyle iyice yakınlaşayım. Tamam. <laughs>
<laughs> Kalem komedi video. Ne yapıyorsun? Ay git oradan kameraman. Ay çekil oradan. Çekil.
Bye bye.
Tamam size bir